Ne o deli olan? Tek başına mı yiyorsun tostunu?
Öyle denk geldi.
Ben de dedim bizim deli olan çarşının hayhuyundan kaçtı.
Biraz da ondan kaçtım tabii. Ne?
Seni boşuna mı gönderdik balayına canım? Ne oldu ne bitti? Bir anlat bakalım ya.
Vallahi aslında bir şey olmadı. Ama her şey de olabilirdi.
Nasıl? Nasıl yani?
Yani kız güzel.
Maşallah.
Hem de her anlamda. Yani insanın kafası karışıyor tabii. Yani şeytan diyor bırak ucunu gitsin.
Ama sen şeytana bile ukalalık yaptığın için <laughs> bırakmadın tabii değil mi?
Ha, daha doğrusu bırakamadım. Mahmut abi, beni en iyi sen tanırsın. Ne kadar serserilik yaptım falan bilirsin. İşte her limanda bir sevgili hesabı. O liman senin, bu liman benim. Dolandım durdum kaç sene. Biliyorsun. Ama diyar başka. Ama acayip gözleriyle bir bakıyor insana. Öyle hiçbir şey konuşmadan ha. Diyor ki bak ya bu limanda demirlersin ya da uğramadan gidersin. Haliyle insanın kafası karışıyor tabii. Ne kalabiliyorsun ne gidebiliyorsun. Durum bu.
Güzel söyledin ya. Bu güzel laflar bile gizleyemiyor ne kadar korktuğunu. Yalan mı? Korkmuyor musun? Sevmekten, kendini bırakmaktan.
Korkuyorum tabii. Ha, daha en başında anasız babasız çıkmışsın yola. Öyle şimdiye kadar, buraya kadar. Tek başıma yürümüşüm. Kimsesiz. Ben korkmayayım da kim korksun? Arkamda kocaman bir soru işareti. Galiba beni asıl korkutan da bu. Hiçbir şey bilmemek.